Bölüm altı. Savaş gemisinin hoparlöründen emredici bir ses yükseldi. Fanshawe, Folsom, Garson, Gleed, Gregory, Hines, Harrison ve alfabenin kalan harfleri sırayla devam etti. Adamlar birer ikişer geçitler, köprüler, koridorlar boyunca baş taraftaki harita odasına aktılar. Odanın önünde minik kümeler halinde toplanıp alçak sesle konuşarak koridor boyunca acayip konuşma kırıntılarının yankılanmasına yol açtılar. Bize Skip'ten başka bir şey söylemiyorlar. Bir süre sonra bıkıp usanıyorsun. Bizim yaptığımız gibi dağılarak dolaşmalıydınız. Dış mahallelerdeki o gösteri yerinde bir dünyalının neye benzediğini bilmiyorlardı. Ben hemen içeri girdim ve oturdum. Mac'ini, Mac'ini duydunuz mu? Akan bir çatıyı onardı, karşılığında bir şişe duble diti yeğledi. Ve sünger gibi hepsini içti bitirdi. Onu bulduğumuzda pestil gibi yatıyordu. Taşıyıp getirmek zorunda kaldık. Bazı herifler çok şanslı oluyorlar. Bizse nereye gittiysek sepetlendik. İnsan çok bozuluyor doğrusu. Dediğim gibi ayrılmalıydınız. Çocuklarının bir, çocukların bir yarısı hala bir yerlerde yatıyor olmalılar. Henüz dönmediler. Grider çıldıracak. Zamanında haberi olsaydı sabahki ikinci grubu göndermezdi. Arada bir ikinci Kaptan Morgan başını harita odasının kapısından çıkarıyor ve hoparlörden bir adı çağırıyordu. Çoğu zaman cevap çıkmıyordu. Harrison diye bağırdı. Yüzünde şaşkın bir ifadeyle içeri girdi Harrison. Kaptan Grider oradaydı. Bir masaya oturmuş, önündeki listeyi inceliyor, inceliyordu huysuz huysuz. Albay Shelton dimdik ve kaskatı duruyordu yanında. Onun biraz arkasında da binbaşı Haim duruyordu. Her ikisinin yüzünde de muslukçu damlayan yeri ararken yükselen pis kokuya katlananların sıkıntılı ifadesi vardı. Ekselansları masanın önünde ağır adımlarla ileri geri yürüyor, boynunu kısmış homurdanıyordu. Sadece beş gün oldu ama bozulma başladı bile. Harrison içeri girdiğinde döndü ve ateş püskürdü. Demek sizsiniz bayım. İzinden ne zaman döndünüz? Bitiminden bir akşam önce efendim. Demek vaktinden önce, öyle mi? İlginç doğrusu. Lastiğiniz filan mı patladı? Hayır efendim, bisikletimi götürmedim. İyi bari diye onayladı büyükelçi. Eğer götürseydin şimdi bin mil uzakta çabalayıp duruyor olurdun. Neden efendim? Neden? Neden diye soruyor bana. Benim kesinlikle bilmek istediğim de bu işte, neden? Biraz köpürdükten sonra sordu. Kasabaya tek başına mı gittin yoksa biriyle birlikte mi? Çavuş Glit'le gittim efendim. Çağırın, çağırın onu diye emretti Büyükelçi Morgan'a bakıp. Morgan itaatkar bir biçimde kapıyı açıp seslendi. Glit, Glit! Hiç cevap yoktu. Tekrar denedi ama boşuna.
Tekrar hoparlöre başvurdular. Çavuş Glid orada hazır bulunanlar arasında olmayı reddetmişti. Döndüğü deftere kaydedilmiş mi? Grider listesini kontrol etti. Erken gelmiş. Vaktinden yirmi dört saat önce. Belki de bu sabahki ikinci izinli grubuyla gizlice savuşmuş. Deftere kaydetmemiştir. Bu çifte suçtur. Eğer gemide değilse dışarıdadır. Suç ya da dil. Evet ekselansları. Kaptan Grider'de biraz bezginlik görülüyordu. Glid diye avaz avaz bağırdı. Morgan kapının önünde bir an sonra da başını içeri soktu. Ve ekselansları dedi. Adamlardan biri Çavuş Glid'in gemide olmadığını, zira kısa bir süre önce onu kasabada gördüğünü söylüyor. İçeri gönder onu. Büyükelçi Harrison'a sabırsız bir el hareketi yaptı. Olduğun yerde kal ve şu şaşkın kulaklarını sallama. Seninle işimiz bitmedi daha. Uzun boylu, sıska bir teknisyen içeri girdi. Etrafa bir göz gezdirdi. Omzu kalabalıklar yüzünden bir, biraz ürkmüştü. Çavuş Glid hakkında ne biliyorsun diye sordu büyükelçi. Öteki dudaklarını yaladı. Kaybolan adamdan söz ettiği için üzülmüşe benziyordu. Şöyle haşmetmeap. Bana efendim de. Evet efendim. Daha bir sindi, tedirgin baktı çevresine. Ben bu sabah erkenden ikinci partiyle dışarı çıktım. Midem yaramazlık yaptığı için iki saat önce geri döndüm. Yolda Çavuş Glid'i gördüm, konuştum. Nerede, ne zaman? Kasabada efendim. O büyük uzun yol arabalarından birinde oturuyordu. Biraz acayip geldi bana. Sadede gel be adam. Ne dedi sana? Eğer bir şey söylediyse tabii. Pek fazla değil efendim. Bir şey yüzünden pek neşeli görünüyordu. Yüz dönüm tarlayla uğraşmak zorunda olan bir genç duldan söz etti. Birisi ondan söz etmiş. O da gidip bir bakayım demiş. Tereddüt etti. İki adam geri gitti, ekledi. Dedi ki ya onu zincire vurulmuş olarak görürmüşüm ya da hiç göremezmişim. Sizin adamlarınızdan biri dedi Büyükelçi Albay Shelton'a. Bir asker, sözde sıkı disiplinli. Uzun süre hizmeti olan, üç şeridi ve kaybedecek bir emekliliği olan biri. Dikkati yeniden haberi verene döndü. Tam nereye gittiğini söyledi mi? Hayır efendim. Sordum ama sırıttı ve sadece skip dedi. Ben de gemiye döndüm. Pekala, gidebilirsin. Ekselansları onun gidişini seyretti. Sonra da Harrison'a sen de birinci grupta mıydın diye sordu. Evet efendim. Bak sana bir şey söyleyeyim bayım. dört yüz yirmi kişi gitti, sadece iki yüzü döndü. Bunlardan kırkı sarhoşluğun farklı aşamalarındaydı. on tanesi Kodes'te sürekli koro halinde olmaz diye avaz avaz bağırıyor. Ayılıncaya kadar bağıracaklarından hiç kuşku yok.
Sanki bunun sorumlusu bizzat o muhteremmiş gibi Harrison'ı dikkatle süzdü ve devam etti. Bunda mantık dışı bir şey var. Sarhoşları anlayabilirim. Karaya ayak bastıkları ilk gün kendilerini dağıtan birkaç kişi her zaman olur. Ama geri dönmek tenezzülünde bulunan iki yüz kişiden yarısı tıpkı senin gibi vaktinden önce döndü. Gerekçeleri aynıydı. Kasaba dostça davranmamıştı. Onlara hayal etmişler gibi muamele etmiş, bezdirmişti. Harrison hiç yorum yapmadı. Bu yüzden birbirine taban tabana zıt iki tepkiyle karşı karşıyayız diye yakındı büyükelçi. Bir grup adam kasabanın iğrenç derecede bayağı olduğunu, bu nedenle gemiye geri dönmeyi yeğlediklerini söylüyorlar. Diğer bir grupsa son derece misafirperverlik gördüklerini söylüyorlar veya duble, bu dubledit dedikleri bir şeyle tıka basa dolduruyorlar karınlarını ya da ayık kalıyor ve görevlerini terk ediyorlar. Bir açıklama istiyorum. Bir yerlerde bunun bir açıklaması olmalı. Sen bu kasabaya iki kez gittin. Bize ne söyleyebilirsin? Harrison dikkatlice cevap verdi. Her şey bir dünyalı olarak damgalanıp dam- damgalanmadığınıza bağlı. Aynı zamanda bu karşılaştığınız gantlıların sizi kandırmak isteyenlerden mi, yoksa başından savmak isteyenlerden mi olduğuna da bağlı. Bir an düşündü. Sonra bitirdi sözlerini. Üniformalarda ele veriyor insanı. Yani üniformaya karşı aşırı duyarlılar mı demek istiyorsun? Aşağı yukarı efendim. Neden hakkında bir fikrin var mı? Emin değilim efendim. Henüz onlar hakkında yeterli bilgi sahibi değilim. Sadece bir tahmin. Sanıyorum üniformaları atalarının kaçtığı dünyadaki rejimle özdeşleştirmişler. Hiçbir şeyden kaçmadılar diye alay etti büyükelçi. Dünyalıların icatlarının nimetlerini, tekniklerini ve imalat becerilerini gasp ettiler. Ve daha rahat hareket edebilecekleri başka bir yere gittiler. Harrison'a ters ters baktı. Onların hiçbiri üniforma giymiyor mu? Üniforma diyebileceğim bir şey görmedim. Bireyselliklerini göstermek için at kuyruğundan pembe çizmelere varıncaya dek hoşlarına gelen her şeyi giymekten zevk alıyormuş gibi görünüyorlar. Aynılıktan gerçekten nefret ediyorlar. Bunun itaate zorlayıcı, alçaltıcı olduğunu düşünüyorlar. Onlara gantlar diyorsun. Bu adını nereden bulup çıkarmışlar? Harrison anlattı. Bunu yaparken Elisa'nın bu açıklamayı yapışını düşündü. Hayalinde onu görebiliyordu şimdi. Ve Seth'in dükkanını, masaları, tezgahın ardından yükselen buharı ve arka taraftan gelen ağız sulandırıcı kokuları. Şimdi o sahneyi hayal ettiğinde geminin hiçbir zaman sahip olmadığı, anlaşılması zor ama elzem bir şey somutlaşarak ortaya çıkıyordu. Ve bu kimse diye bitirdi cümlesini.
Silah adını verdikleri şeyi icat etmiş. Hem ve onun dünyalı olduğunu iddia ediyorlar. Neye benziyor? Bir resmini ya da heykelini gördün mü? Heykel dikmiyorlar efendim. Hiç kimsenin başkasından üstün olmadığını söylüyorlar. Laf dedi büyükelçi tokat atar gibi bir edayla ve içgüdüsel bir biçimde bu görüşü reddederek. Bu harika silahın tarihin hangi döneminde kullanıldığını sormak aklına geldi mi? Hayır efendim diye itiraf etti Harrison. Önemli olacağını düşünmedim. Düşünemezdin. Bazılarınız uykusunda gezen bir Kalistrian kaplumbağasını bile yakalayamayacak kadar gerizekalı. Uzay adamı olarak yeteneklerini eleştirmiyorum ama haber toplama görevlisi olarak bir hiçsin. Özür dilerim efendim dedi Harrison. Özür dilemek mi? Pis herif dedi zihninin derinliklerinde bir ses. O sadece debelense bile bir meçi yerine getiremeyecek azametli bir şişko. Senden daha iyi değil. Haygia'daki caka satan çıplak oğlanlar şiş göbeği yüzünden senin kadar iyi olmadığını bile iddia edebilirler. Gene de sen onun şiş göbeğine bakmaya ve efendim özür dilerim dememe, demeye devam ediyorsun. Senin bisikletine binmeye kalksa on metre gitmeden düşer. Git suratına tükür ve olmaz de. Korkmuyorsun öyle değil mi? Yüksek sesle ve kesin bir tavırla hayır dedi Harrison. Kaptan Grider ona baktı ve soru daha sorulmadan cevap vermeye başladıysan bir doktora görünmende yarar var. Yoksa gemide telepati yeteneğine sahip biri mi var diye sordu. Düşünüyordum diye açıklamada bulundu Harrison.